Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda M G F fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet doksan sekiz model aracımız var. Aracımızın fiyatı iki yüz elli beş bin lira. Benzinli manuel vites, yüz elli beş bin kilometrede kabrio, arkadan itiş bir araç. Aracın diğer fotoğraflarına göz atacak olursak içi bu şekilde. Aracın üstü açılıp kapanabiliyor. Direksiyon, kokpit vesaire bu şekilde, boya koruma vesaire de mevcut. Araç hiçbir şekilde çizilmez. Burada benzinli manuel vites olduğunu da belirtmişler zaten. Diğer bir aracımıza göz atacak olursak aracımız mor renkte, kızlara, bayanlara hitap ediyor diyebilirim. Fiyatı da çok tatlı, üç yüz kırk beş bin lira, gayet alınabilecek makul bir fiyatta. F bir nokta sekiz modeli, iki bin model, benzinli manuel vites, yüz seksen bin kilometrede yüz kırk beş beygir, Cabrio, arkadan itiş, bin yedi yüz doksan altı C C bir araç. Arka çaprazdan bu şekilde. Araç çift egzoz, biri sağda biri solda, egzozlar küçük. Dolayısıyla araç az yakıyor diyebiliriz. Teknik özelliklerine baktığımız zaman da zaten yakıt tüketimi şehir içi on bir nokta üç litre, şehirler arası beş nokta dokuz litre. Şehir içi bir tık fazla yakıyor diyebiliriz fakat devirli düzgün bir şekilde kullanırsanız az yakar. Maksimum sürat iki yüz on iki kilometre saat, sıfır yüzü yedi saniye, benzinli dört silindir tatlı bir araç. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.